Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brother marka yazıcıyı inceleyeceğiz. Ee, arkadaşlar önce yazıcımızın yanında iki adet kablo veriliyor. Bu kablomuz e, yazıcıyı e, cihaza yani bilgisayara bağlamanız için şurada bir U S B girişi var. Şurada da bir yazıcı için giriş yeri var. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuzda yazıcını çalıştırmak için elektrik veren kablo. Ee, burada kablosu var. Şuradaki prize de bağlı. Hemen şöyle nasıl takıldığını göstereyim. Şöyle, e, yazıcımızın arka kısmında şöyle çevirecek olursak bölümleri var. Şurada elektriği takmak için, yani şarj yerini takmak için, şurası da yazıcı için olan yer. Yazıcıyı bilgisayara bağlamak için olan yer. Hemen onları sizin için takayım. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi taktık. Şunu da buraya, şuradaki kısma takıyoruz. Şimdi bunu yerine koyacağız. Kurmamız bu kadar. Sadece gerekli olan şeyler sizin için bir kartuş. Kartuş kesinlikle önemli, ee, yazıcıyı çıkarmak için. Ve şurada bir kağıt bölmesi var. Buraya A dört e, yerleştirmeniz lazım. E, bu kadar. Bu kısım. Kasası bu kadar. Şuradan da e, mesela bir kağıdı çıkardınız. Arkasına da yapmak istiyorsanız ters çevirip buradan takıyorsunuz ve buradan çıkıyor. Bu, bu şekilde yaparsanız kağıt buraya doğru gelir. Sıkışmaz. Buradan kolay bir şekilde çalışır. Bunları taktıktan sonra şunu da takalım. Şurada U S B girişini takıyoruz. Şu kısımda şurada bir on off kısmı var. Şu an kapalı. Bunu da açıyoruz. Gördüğünüz gibi şurada ışıklar yandı. Işık yandı. Çalışıyor. Ee, eğer burada bir sıkıntı varsa, mesela kağıt yoksa paper kısmı yanıyor. İşte burada çeşitli sıkıntılar olduğunda burası yanıyor. Şu an hazır. Hazır ışığı yanıyor. Sadece bizden komut bekliyor. Ee, yazdırmamız da çok basit. Hemen şuradan girelim. Mesela buradan e, e, atıyorum Mustafa Kemal Atatürk'ün resmini çıkaracağız. Şöyle.
Bağlantıyı farklı kaydet diyoruz. Mesela M K A diye kaydettim. Şuradan zaten J P G olarak iniyor. Buna basıyorsunuz. Şu sağ üstte Windows onda yazdırma işareti oluyor gözüküyorsa. Buna basıyoruz. Burada, e, yazıcımızın modeli yazıyor. Kopya sayısı yazıyor, yani kaç tane çıkaracağımız yazıyor. Burada, e, gerekli işte sizin, e, mesela düz, düz mü yan mı onları da seçebiliyorsunuz. Hiç, ben hiçbirini ellemiyorum. Direkt buradan şuradaki yazdır seçeneğine tıklıyorum. Ve yazıcımız çalışıyor. Şu şekilde, yani çok fazla oynama yapmadığım için yani yatay çıktı, bunu Excel'den, Word'den, e, düzenleyerek yapacaksınız. Ben direkt kolay bir yoldan yaptım. E, dediğim gibi, e, daha uğraşarak daha güzel bir şekilde çıkarabilirsiniz. E, arkadaşlar bugünlük yazıcı için anlatacaklarım bu kadardı. E, ileriki videolarda görüşmek üzere. Bizimle kalın.